Selamlar değerli dostlarım. Yeni ve çok güzel videoyla buradayım. Evet, bugün yüzde yüz güvenilir ve hızlı bir şekilde Instagram'da takipçinizi ya da beğeninizi nasıl arttırabileceksiniz, bunu sizlere kanıtlı bir şekilde göstereceğim. Şu an gördüğünüz dokuz bin tane takipçim mevcut. Yaklaşık bin tane takipçi atacağım. Ee, videolarıma da beğeni atacağım. Mutlaka videonun sonuna kadar izlemenizi tavsiye edeceğim. Hemen isterseniz zamanınızdan almamak için nasıl yapıldığını göstereyim. Açıklama kısmından link bırakacağım. Linke tıklayarak alabayiniz nokta com sitesine giriş yapacaksınız. Buradan ilk önce siteye kaydolmamız gerekiyor. Sağ üst köşedeki üç çizgiye tıklayarak kayıt ol kısmına tıklayacaksınız. Buradaki boş alanları doldurarak kaydınızı gerçekleştiriyorsunuz. Bu arada kesinlikle sizden e, sosyal medya hesabınızın şifresini istemiyor. Tamamen güvenilir bir şekilde hesap oluşturuyorsunuz. Burada hemen ben girişimi yapayım. Daha önce zaten kaydımı olmuştum. Evet, siteye girişimizi yaptık. Zaten çok kolay. Yani çok da uğraşmanıza gerek yok. Burada ilk önce platformlardan birisini seçmeniz gerekiyor. Hangi e, uygulama ile yapacaksanız. Mesela diyelim sadece Instagram değil, TikTok var, Twitter var, YouTube var. Biz burada Instagram'ı seçeceğiz. Daha sonra kategorilerden birisini seçmemiz gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi Instagram Türk takipçi var, yabancı takipçi var, beğeni var. Sadece bunlar değil, hikaye izleme bile var, yorum var. Bunlardan birisini seçmek, hangisine ihtiyacınız varsa seçebilirsiniz. Mesela diyelim ben Instagram Türk takipçi istiyorum. Daha sonra da servislerden birisini seçerek hemen takipçimizi alıyoruz. Servisler nedir diye sorar olursanız burada kalitesi ve başlama hızı gibi faktörlerden dolayı birçok servis mevcut. Mesela diyelim daha hızlı gelmesini istiyorsanız, e, takipçilerin daha kaliteli olmasını istiyorsanız buradan en bağlı servis seçebilirsiniz. E, bin adet başına gördüğünüz gibi yirmi T L'den başlıyor. Eğer e, hızlı ve güvenilir bir şekilde takipçinizi arttırmak istiyorsanız kesinlikle bu siteyi e, öneririm sizlere. Buradan ilk servisi seçtim. Daha sonra da zaten geriye hiçbir şey kalmıyor. Link kısmına Instagram hesabımızın kullanıcı adını yazacağız. Sol üst köşedeki olan adı yazacağız. Evet, yazdık. Miktar kısmına ne kadar e, takipçi istiyorsanız yazacaksınız. E, diyelim bin tane istiyoruz. Daha sonra sipariş vermemiz yeterli. E, tabii ondan önce siteye bakiye ekleme yapmamız gerekiyor. Şuradan üç çizgiye tıklayarak e, bakiye ekle kısmına gireceksiniz. Burada birçok ödeme yöntemleri mevcut. Bunlardan birisini seçebilirsiniz. Kredi kartıyla yapabilirsiniz. Havale ile e, bakiye ödeme yapabilirsiniz. Buradan, buradan minimum on T L yapabilirsiniz. Eğer bin tane takipçi istiyorsanız yirmi T L e, ödeme yapabilirsiniz. E, siteye bakiye ekleme yaptıktan sonra buradan sipariş vermemiz yeterli. Sadece bu kadar. Tabii ondan önce mutlaka servis açıklamasını okuyunuz. Burada önemli bilgiler e, içeriyor. Burayı e, mutlaka okumanızı tavsiye edeceğim. Buradan sipariş vermemiz e, yeterli. Şimdi isterseniz beğeni de nasıl alabileceğinizi göstereyim. Zaten aynı mantık. Sadece link kısmına fotoğrafınızın ya da videonuzun bağlantısını e, yapıştıracaksınız.
Evet, videomuz buraya kadardır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sizlere hızlı ve yüzde yüz güvenli bir şekilde takipçinizi beğeninizi arttırabilecek bir tane site gösterdim. Başka videolarda görüşürüz.